Midimizi mi pek bekliyoruz diyecek diye.
Evet, o adam bu arada fena korkunç görünüyor. Bir de Draven, Draven oyuncusu.
Draven mid lane. Seriden bir report atalım hızlısından.
Sadece Draven oynamış. Tam turbo limit tester. Prio vermez ama iki kere öldü mü de mental patlar, on beş kere ölür.
Hmm. Patlasın ya. Ivern Jinx. Hmm. Bu çirkin Ivern'lerden mi acaba? Top lane'lerden.
Jungle gibi ya.
Bu oyun hızlı olacak galiba. Hızlı bir şey mi alsam ben farm?
Evet evet olabilir. Ve C C şampiyon burada çok iş görür bence. I- X bir şampiyon fark etmez. Hecarim oynuyor musun bu arada? Hecarim de oynuyorsun sen, olabilir.
Oynuyorum da çok beceremiyorum ya. Ben voley aldım. Kendim bir şey alayım seride. Draven nereye gidiyor kendi başına? Ana Draven'a bak. Ha. Kill enemy. Oha, ne kadar mantıklı. True. Ya da denerken ölelim diyor. Çok mantıklı geldi şimdi bu düşünce bana. Bu son zamanlarda duyduğum en güzel fikir. Düşmanları öldürelim, en azından deneyelim diyor. Güzel güzel. Sevdim çocuğu. Tam benim kafadan. Hadi bakalım. Bu bizim Draven hasta ha, dikkat et. Hastalıklı bir çocuk bu. Psikolojik destek alması gerekebilir. Buraya gitmedim çünkü oradan gözükecektim. Minyonlar geldi. Normalde üç camp'ini alacaktım da.
Aynen.
Sen A D carry mi oynuyorsun?
Evet, yine oynuyorum.
Ay bu Draven öldü galiba. Aa, kaçıyor lan, hayret. Ana savaşır diye düşündüm ben. Benim güzel pathing'im var. Benim red'imi almamış bu. dört C S'i var ama farkında da değil gittiğinin. Top side'da herhalde.
Ha, bu arada bot lane çok güzel gank pozisyonu var şu an.
Geleyim. Geleyim camp almadan. Scuttle alıp geleyim. Dur, River'dan geleyim.
Tamam.
Aa, Ivern burada.
Aa, burada adam.
Almış bizim red'i o zaman, öyle mi? Koşuyorum.
Ah be, inanılmaz ya.
Red'i almış şimdi. Top'ta iki ve ikimiz lose. Ama deneyelim bakalım. Ya, Ivern mid'de geldi Ivern. Herhalde kaçmaz ya. Draven gelir mi buraya? Draven, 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 Draven. Buradan movement speed alacağım aslında. Okey. Tamam, ben base atayım. Oğlum Draven beni çok fena geriyor ya.
Gank. Evet evet, o adam biraz gerer ya. İnsan gibi pick atmıyor, insan gibi oynamıyor ki adam.
Yo, şu an güzel. Pressure'lıyor muydu? O güzel. C S farkı falan attı da. Ivern burada. Ben dümdüz mid'e koşuyorum abi. Şuradan gidiyor galiba Ivern. Bu Draven'a bir skor versek. Şu derini alsa güzel olur da.
O, o güzel olabilir.
Bir ward atacağım hiç camp almadan bunu. Şurada olabilir Ivern. İyi, gördük en azından adamı. Ward'ları var değil mi bunların?
Buraya bu arada yapabiliriz. Ha, bunlara engage atıyor.
Geliyorum. Geleyim bir deneyelim. Vision'ları var mı? Varmış şurada bitti.
Tamam, okeyiz. Okeyiz okeyiz okeyiz. Bu öldü.
Koşuyorum. Biraz dayanın, geliyorum. Azıcık dayanırsanız.
Jinx'teyim.
Ben vurdum ona, çıktım. Bunu da öldürdük.
Tamam.
Bunun flash'ı yok.
Sen ölmemeye çalış.
Yo, ölmem ben.
Bırakayım mı? Bıraktım.
Ha, neyse tamam.
Oldu. Irelia mid.
Alsam müthiş olurdu da. Pyke'da kaldı kill ya.
Irelia mid'de.
Diyor.
Bu adam yine bota geliyor bu arada. Rift alabilirim. İyi misiniz? Ejder alsınlar, ben Rift alayım bence.
İyiyiz iyiyiz, biz okey.
Her türlü worth.
Benim flash'ım falan var zaten. Yaşarım burada ya bir şey olursa da.
Ben alıyorum Rift'i.
Tamam. Ha, Ivern bot da okey.
Aldım ben bunu.
Tamam, güzel. Çok worth bu arada. Hiçbir şey alamadılar bottan da.
Hmm.
Biz rahat rahat farm yapıyoruz.
Ivern geliyor. Oh be. Ejder de alacağım ben şimdi.
Aynen.
Base atıyor.
Aa, ulti attı. Tamam.
Tamam, güzel. Yardım etti.
Ha.
Ahri base attı. Ben şey yapayım. Ha, atmamış.
Bence bot kamplarını alıp base at.
Ivern var.
Top'a git, orada aç, çok iyi olur. Oo, top lane'den açarsan o Kayle taşır oyunu.
Niye? Ne istiyorsun söyle bakayım. Gerizekalı, ulti attım ya, adam flash attı. Nasıl yetişeceğim bir de adama? Ne salak adamlar var ya bu oyunda. I Q'suz herifler.
League of Legends oynuyoruz ya.
I Q'su yok çocuğun I Q'su.
<laughs> Şunun ultisi yok.
Q'm cooldown'a girmiş. Hala peşinden koşturuyor bana. üç I Q animal dog. Bizim yok mu?
Arkadan açsan bu arada patlar. Şey açabilirsin Herald'a.
Ben Kayle'a vermek istiyorum Herald'ı da.
Yo, bence vermene çok gerek yok. Sen gayet iyi durumdasın. Senin için de okey yani.
Tamam, çocuk alsın ya. Alsın. Stay diyor. Yani kesebiliriz evet. Red'i almaktansa bu adamı deneyebiliriz. Ne diyorsun ya kanka? Bir şey diyeyim mi sana?
Atınca. Ya iki ve iki almıştık da.
Ben buraya dive atacağım.
Aynen aynen, devam edin orada. Aa, üçüncü kuleyi aldınız hatta. Herald vurdu ona da.
Gel gel Kayle gel, bunu keseriz. Devam et, ben yardım ederim sana.
Ha, harekete bak adamın. Müthişsiniz.
Tamam, kaçalım buradan. Kaç kaç, önemli değil. üç tane kule aldık. Bence süper worth oldu bu.
Çok iyi çok iyi. Bir- Mid'den de iki tane plate aldık.
Hı.
Onlar bir tane kill fazla almış oldu. Hiçbir şey alamadılar aslında. Hı hı. Tüm kamplar duruyorken çok gerek yok zaten fight'a.
Kayle'ımız
Biraz yavaş oynarsa takım iyi olur.
Kayle ikidir boş ölüyor ya. Az önce de bomboş öldü. Yani orada base atma kanka. Adamları gördün yani artık.
Aa, şey ya. E, limit test direkt.
Sen nasıl çıktın, ben niye çıkamadım diyor. Cevabını vermeyeyim. Kalbin kırılır. Cevabını söylersem kalbini kırarım kanka.
<laughs>
Kalp kırmaya gerek yok şimdi. İleriye gelebilirim.
Bu arada Jinx'i kesmemiz gerekiyor bu oyun ya. O çocuk biraz güçlendi ve Ivern Peel'i var arkasında.
Smite atmasaydım keşke ya.
Oh my god.
Bizim red'i mi alıyorlar?
Aa, ultisi yokken onu oynayalım. Çok iyi. Müthiş. Yine kill kalmıyor bize.
N T kanka, N T kanka.
Aldık onu da aldık, onu da aldık, onu da aldık.
Ben gelmiyorum.
Tamam.
Ultim geldi. Ejder alırız şimdi. Ben fena güçlendim bu arada ya.
Okey, onu da aldık. Evet evet, sen çok iyisin şu an.
Rift'te de o bounty'ler çıkmış, biz bayağı öndeyiz.
Taptan aldığımız kuleler var ya, bizi uçurdu zaten orada.
Dive atalım dümdüz gel.
Ultisi yok da ultisi gelmiş midir acaba?
Yok canım, daha memeler.
Ben ultiliyorum direkt. Harikasın. Ah be. Öldü mü o? Harika be.
Fazla mı kaynak harcadık diye düşünüyorum şu an ama.
Çok iyi. Yo yo, fena değil. Fena değil. O çocuğun düşmesi önemli.
Mid'den kule verdik çünkü.
Biz buradan bir kule daha alırız.
Ben base atayım ya.
Tamam, ben buraya pushlayıp çıkıyorum.
Şunu alırsak oyun bitiyor. Vermezsek adamları daha doğrusu.
Ne şey, Herald'da mı?
Oo. Aha.
Aynen. Tamam. Gate Force oynuyor Draven bu arada, sapık galiba.
Draven tek attı lan öyle. Karşı red var da şuna gideyim ya.
Tamam, geliyorum. W'm var benim.
Tamam, öldü bu ya. Gördü beni, kaçmaya çalıştı.
Bakabilirim ona.
Geri dönecek mecbur. Şunun kafasına atayım şeyi.
Of, çok iyi.
G G bu oyun.
Şu Herald'a başlıyorum ben.
Olur. Rift'i direkt de açabilirim.
Bence onu bitirmek için kullanabiliriz.
Olur.
Dursun şu an. Zaten bayağı dakikası var. Acelemiz yok.
Karşı buraya gidelim. Karşı buraya çıkıyor. Tamam, midi falan push'tu o zaman ben Rift açayım ya.
Evet evet.
Sıkıldım ben, açıyorum Rift'i buraya. Bir de gelmesinler en azından.
Tamam. Aslında yani orayı açmak iyi oldu mu ki?
Bir şey olmaz ya.
Bakalım.
Olur olur.
Yok, sorun da değil de.
Baron'dan uzak yer. İnhibe alsak okey yani. Treasure olsun. Kayle'ı tapı pushluyor zaten.
Ya aslında takım beş kişi bir yere toplansa o Herald'ı bizim direkt oyunu bitirebilirdik onda da. Çok ayrı kaldık. Neyse, ben de bota geliyorum. O kuleyi alalım bari hadi. Siege'leyelim. Aa, güzel.
Ay, Draven öldü bizim ya.
Trolü. Yo. Fena değil gibi burası.
Bu fena.
Fenaymış.
O fel fena oldu.
Yo, bunu oynayalım.
Oo, Kayle'ı yerden indirmediler. T diyelim.
Ama o charm'ı basmıştım ben. Gerçi adamın flash'ı. Oha, bu ne?
Ben Ahri'ye girme işini abarttım biraz ya. Sıkıldım herhalde yine.
<laughs> Çok problem değil. İyiyiz de bounty'ler var. dört, üçüncü Dragon'u kaybettik. O biraz kötü oldu.
Hmm, Ejder'e yetişemem herhalde ya.
Neyse, inhib- inhibitör, inhibitör açmadığımız için hala okey gibi ya.
Evet, smite'ım olsa keşke.
Bu arada Jinx ölmeli ya. Ultiyle atlasan.
Smite'ım yok ama.
Of, süper. Aldınız onu. Hadi, harika be.
Aha güzel. Gayet güzel. Ahri şurada. Baron alalım. Adamların jungle'ı öldü. Go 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 baron.
Olur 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 olur. Tabii tabii. O ward'u alabiliyor musun? Gidecek çünkü süresi. Yetişirse çok iyi olur da yetişmedi galiba.
Tüh, knock up mı yedim, ne oldu?
Aa, yetişmedi. Aynen. <laughs>
O şey yetişemez ya Ivern buraya.
Yo yo, yetişemez, imkansız.
Jinx ultisi belki sıkıntı çıkar da.
Biz bunu aldık. Yo, o da alamaz. Bence önünden çık direkt. Yandan vuracak çünkü. Tamam.
Irelia bizim ormanda ona göre.
Tuttum onu.
Şurada Irelia var.
Buraya oynamaz mıyız?
Bence şuna yardım edelim.
Geliyorum, geliyorum. İleriye geliyorum. Ulti bastı zaten.
Tamam.
Oo. Herifin Rabadon'u var.
Tamam.
Biz bu maçı kazandık da. Ya önceden yediği nerfler var ya, diğer itemlara kıyasla güçsüz kalıyor.
Hmm. İyi öldü lan bu çocuk. Peki.
Aha öldü o. Ölmedi mi? What the fuck? Nice. Buraya oynadık galiba.
İyi.
Buraya oynadık.
Kayle'ımız geliyor. Ultim geliyor. Ahri'nin ultisi. Okey.
Hiç problem yok.
Ne yapalım? Devam edilebilir.
Mid kuleye e, aslında buna dive atarız ya. Ultisi yok ya. Tamam tamam aldık bunu. Aslında Kayle sana hız, hız verse yakalarsın. İki inhibitor yapamıyoruz. Bunu alıp çıkalım.
Okey.
Tamam çıktı herif. Ha top pushlasın.
Bunlar da istiyor galiba burayı.
Bekleyelim. Bekleyelim. Cleanse'im var. Ahri'ye şey yapabilirim. Aa trolledi biraz.
Oğlum bu adam az önce ulti atmadı mı ya? Hadi. Öldü tamam.
Aldım aldım ben onu.
Ya.
Ölmedi bunlar. Öldü. Nice.
Güzel G G.
Bizim çar Arapacı, Arapatı gibi biraz sonra açılıyor.
Az önceki Kayle'a bak, bir de bu Kayle'a baksana.
Aynen öyle.
Aradaki farka baksana.